Almanya'da taşındım. <laughs> Yok ama yani Almanya, evet. Ya özlüyorum, buradaki muhabbetleri de özlüyorum. Orada yaşıyorum, buraya geliyorum arada falan ama özlüyorum yani. Ben özlemediğim muhabbetler de var. Mesela bundan birkaç sene önce bir nargile kafede otururken şöyle bir muhabbet duydum. Bir çift var, bir kız bir erkek. Ondan sonra işte kız böyle yapıyor sürekli. Berat mı aşkım? Berat mı aşkım? Berat mı aşkım diyor, tamam mı? Dikkatimi çekti. Ne diyor lan bu falan dedim böyle, dinledim. Meğersem çocuk kıza diyormuş ki bil bakalım bugün hangi kandil diyormuş. Kız da Berat mı aşkım? Berat mı? Hani, hani garip geldi açıkçası. Saçma buldum bunu. Ya bir de diyorum ki salak, zaten iki tane kandil var ya da bilmiyorum yani hani bir elin parmağında bu kadar heyecanlanacak ne var yani diye düşündüm içimden. Ama büyük konuşmayacaksınız. Bakın kimseyi de kınamayın. Çünkü bundan birkaç ay önce kocam yanıma geldi, dedi ki bil bakalım dedi bir euroyu kim on lira yapmış dedi. Ve ben cevabı yüzde yüz bilmeme rağmen Berat mı aşkım? Berat mı aşkım? Demek ki insan mutlu olunca Berat mı aşkım diyebiliyor. Ama zor, hakikaten zor. Yani şöyle çok kurallı bir memleket, tamam mı? Yani aslında bunu bilerek gidiyorsun. Birçok şeye de hazırlıklıyım. Trafik kurallarına falan uyarım diyorum, temkinliyim cepte falan. Fakat yani hiç tahmin edemediğimiz mesela çöp ayrıştırma kuralları var. Evde çöp ayrıştırıyorsun kendin falan. yetmiş tane kutu var evde, işte ne bileyim plastiği ayrı atıyorsun, kağıdı ayrı atıyorsun, çocuğun bezini ayrı atıyorsun, biyo dedikleri bir şey var, şey, M K artıklarını atıyorsun. Bir de resmül var. Ee, resmül de diğerleri, hani hiçbir şeyi kategorize edemiyorsan oraya atıyorsun. Biz gittiğimizde her şeyi resmüle attık ilk başta. Ee, ama komşular fark ettiler. Yani çünkü apartmandaki tek Türk biziz. Hani direkt dediler ki yani atmayın. Biz de tam o noktadan sonra yani ekstradan dikkat. Ama çok dikkatli olduk, tamam mı? Yani artık mesela şey alıyorum, marketten bir yoğurt alıyorum. Böyle işte kağıdını ayrı atıyorum, plastiğini ayrı atıyorum, kalan yoğurdu sıyırıyorum, biyoya atıyorum. Ne yediğimizden, ne içtiğimizden, ne seviştiğimizden zevk alır olduk. Çünkü sevişiyoruz. Barış gelip diyor ki bunu nereye atacağım? Nasıl yani diyorum. Diyor ki tamam plastik ama içinde biyo var. Ve var yani. Hakikaten biyo var. Haklı. Ve biz onu kendimizden tiksine tiksine biyoya sıyırıyoruz. Ama ben öyle bir insan değilim normalde. Yani ben değilim. Yani ben mesela normalde yolda ekmek görsem öpüp başıma koyup tepeye koyan bir insanım. Biz Avrupa'ya geldik diye nelerle sınanıyoruz yani. Hani kimseye de anlatamıyorsun. Kimseye de anlatamıyorsun. Bak bizim Müslümanlığımız nelerle sınanıyor. Babam hala her telefonda diyor ki domuz eti yiyor musunuz? Yemiyoruz diyorum. Ne yapayım yani? Ya yiyoruz, kalanın üzerine attırıyoruz diyecek halim yok ya. Yemiyoruz diyorum babacığım.